Evet arkadaşlar, Garaj kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar.
Ee, bugün konuğumuz Renault Fluence.
Fluence.
Fluence. Ee,
Halk dilinde Fluence ama <laughs> kendisi Fluence.
<laughs> işte. Ee, neydi onun ismi? Dış detaylarından biraz bahsetti Göktuğ.
<laughs> Ne
Neydi işte?
<laughs> Neydi o işte?
gülüyorsun ya?
Neydi o işte?
<laughs> Hay Allah'ım.
<laughs>
Baştan abi.
Vay baştan ama ya. Buraları koyalım, komik buralar.
Teknik özelliklerden başlayalım Göktuğ.
Başlayalım. Araba bir beş D S I doksan beygir klasik Renault motoru. Ne araba varsa hepsine koyuyorlar. iki yüz Newton metre torku var.
Aynen.
on üç saniye sıfır yüzü var.
iki yüz mü var?
iki yüz Newton.
iki yüz yirmi idi değil mi sembolde? Daha az kullanılmış aslında, garip.
Sembolde iki yüz yirmi aynen. Garip biraz.
Bu araba daha ağır. Daha bir de segmenti daha yüksek.
Ama zaten o torkun o yirmisi bile, eksi yirmisi bile yani hissettiriyor.
Hissettiriyor.
Semboldeki o performansla bu arabanın arasındaki performans
Bayağı farklı.
Çok farklı değil mi?
bayağı farklı ya. Hani sembol kaçıyordu, bu biraz zayıf kalıyor yani.
Bu duruyor ya. Bu hadi abicim diyesin geliyor değil mi?
Aynen, hadi artık git, hadi bak.
Bir de e, semboldeki motorla birebir aynısını koymuşlar. Yani birebir aynı motoru yerleştirmişler.
Aynen.
Sadece torku bunun da bir de iki yüz. Ben hani çok şaşırdım şu an mesela, sen, şu an öğrendim ben de.
Aynen. <laughs>
Ben bakmamıştım teknik özelliklerine.
Kaç beygir araba?
Araba doksan beygir dediğim gibi, hatta seksen dokuz yani, tam doksan da
doksan.
seksen dokuz.
değil, seksen dokuz beygirlik ama doksan geçiyor. Bu araba taç paket. İç detaylarında zaten bahsederiz.
Evet. Zaten Joy ile Touch'ın arasında çok büyük bir fark.
Çok muhteşem bir fark yok yani.
Aynen. Bunun bir şeyi yok o zaman.
Var.
Paketi var.
Bunların var. Bayağı altı paketi var Fluence.
Allah Allah.
Tabii. Ya binin aynen.
Bu boş paketin bir üstü gibi.
Boş paketin bir üstü bu.
Aynen.
Ama aynen, e, ben de ona gelecektim.
İşte hız sabit şeyi var, o kadar.
Hani mesela boş paket, taç paket, boş paketin bir üstü diyoruz ya. Mesela regülatör var, limitör var.
Aynen.
Bunlar mesela beni şaşırtmıştı. Tam multimedyadan boşun bir üstü olduğu anlaşılıyor ama e, bence regülatör, limitör olması biraz daha iyi.
Yani güzel.
Son sürati kaç? Azami sürati?
yüz yetmiş biz gördük ama teknik verilerinde yüz seksen diyor ama bu araba yüz seksen görmesi için on kilometre bir yol olması lazım.
yüz yetmiş. Yani teknik verilerde yüz seksen çok yokuş aşağı. Heh. Yokuş aşağı yapıştıracaksın
Aynen.
Tapa gaz.
gazı.
Aynen.
Anca öyle görebilir diye düşünüyorum.
Yani denedik çünkü yüz yetmiş beşten sonra hani bir dakikada yüz yetmiş altı oluyor gibi gibi.
Çünkü altımızdaki araç bize bunu verdi. Git. Aynen.
Zaten tam tamamlayacak yolda yok zaten.
Hani artık arabada gideyim diyor zaten.
Aynen, tamamlayacak yol yani otoban, İzmir otobanından <laughs> Menemen'den çıkıp Aydın'dan.
Aynen öyle. Tamamlayacak yol yok. Yani bizim, <laughs> bizim verilerimize göre araba yüz yetmiş beş son hızı.
Aynen.
Ama fabrika verileri yüz seksen demiş
C
E yüz yetmiş
o da.
segmenti.
beşten azlanıyor yani.
Aynen öyle.
Segment olarak C
C olması lazım.
C segmenti
C
segmenti biraz.
aynen.
segmenti. Segmentine göre bence birazcık zayıf kalmış bir araç.
Evet.
Evet, biraz segmentine göre ve fiyatına göre diyelim.
Fiyatına göre de aynen
En azından yani
Ya öyle.
kesinlikle.
ucuz az buz paralar değil çünkü bu paralar baktığımız zaman.
Aynen. Bu Fluence'in fiyatları uçuk.
Uçuk.
Yani bu şeylere göre hani aldı verdiği ee, paketlere göre bence çok yani.
Aynen maalesef.
Uçuk ya, evet.
Uçuk yani.
Tamam belki diğer paketleri daha doldur. Ben onları görmedim şahsen ama hani bu para, e, bu arabaya o para etmez yani.
Aynen.
Yani aynen yine filo aracı.
Filo aracı yine.
Ya Renault'un klasik filo araçlarından.
Aynen.
Klasik arabası.
İç detaylarına geçelim bence.
Tamam, geçelim.
Siz bahsedin iç detaylarından.
İç
Tamam, iç
Ben...
detaylarına.
detaylarından devam edelim.
İç detaylarına şöyle söyleyeyim. Ee, biraz boş bir paket olduğu için multimedya sistemi yani çok kötü bence. Ekranı bile yok yani. Hani bir iki o ekranda da şey neydi, multimedya burada, ekranı orada farklı yani.
Yani şu tepeye bir ekran koymuşlar.
Ben ben sevmedim yani. Ben hep bir olmasını seviyorum yani, şahsi görüşüm ama
Aynen.
Ama en azından e, ibrelerin o tarafa da koyulabilirmiş.
aynen
Yani
Yani
bence de aynen.
biraz uzak kalmış.
E, direkt Fluence yapıyorsun, segment C segmenti araba yapıyorsun. E, bence direksiyon da boş. E, tamam, e, simit simitteki o deri detayı güzel.
deri detayı güzel.
Aynen, delikli deri bir detay.
O delik de, deri detayı çok güzel.
Vites topuzunda da var aynı detay.
İşte aynen aynı birebir detay kombin <laughs> yapmışlar.
Kombin yapmışlar aynen.
E, ben o a, tar tarsın geçtin falan.
Tarz.
Ee, neydi onun ismi? O detayı beğendim ama direksiyon boş şahsen. Sadece regülatör ve limitörle alakalı bir e, şeyi var.
Aynen.
İki düğmesi var. Bir de multimedya ile alakalı ben bir düğme göremiyorum açıkçası. O arkada hani Renault'un her zaman yaptığı bir şey, sinyal kolu gibi şey var ya şu arkadaki.
Aynen. Aynen. Şu aşağıda.
Aynen. O arkada ben o arkadaki şeyi de sevmiyorum açıkçası. Yani ezberlemiş olman lazım onu kullanabilmem.
Tabii şu direksiyon üzerinde olsa direksiyon. Aynen.
Bunda Bluetooth özelliği var mı?
Var.
Var.
Var. Gene eller serbest mod diye mi geçiyor yoksa her
Bluetooth var.
Hayır, normal
şekilde?
Yok.
Bluetooth'la şeye bağlanabilip müzik dinleyebiliyorsun.
Müzik dinleyebiliyorsun.
Her türlü işlevi yapabiliyorsun.
Ford e, şey Tourneo'yu incelemiştik. E, onda yoktu.
Aynen.
O sadece eller serbest modu veriyordu.
Eller serbest.
M- multimedyaya bağlanmıyordu yani.
Aynen. Bunda o özellik var. U S B'si var. A U X kablosu girişi var.
Kliması manuel.
Klima manuel zaten.
Manuel.
Taç pakette.
Ya bir, görüntü güzel değil baba ya. Full ya dışta aslan gibi duruyor araba.
Evet, bir yani boş duruyor araba. Evet.
Dışta çok güzel duruyor bence.
İşte zayıf.
İçte düşmüş yani.
Yani C segmentinde zayıf kalmış bu araba.
Koltukları falan güzel aslında. O dikiş detayları ben sevdim.
Koltukları güzel.
Beyaz, hani siyah üzerine beyaz.
Aynen. Direksiyonda da aynı detay var ya. İşte dediğim gibi araba bir kombin halinde yani.
Aynen birebir. Aynen.
Şey olmamış hani bu parçayı ayrı üretelim, şunu parçayı ayrı üretelim değil de arabada bir bütünlük var.
Aynen. Bir bütün, aynen. Bir bütünlük söz konusu.
Arabadaki bütünlük.
Bir bütünlük söz konusu ama e, ben genelde mesela ben böyle bir arabada çok fazla tuş bekliyorum.
Değil mi? Arabada artık insan şeye alışmış böyle tuş.
Tuş bekliyor. Şunu yapayım şu olsun, şunu yapayım şu olsun.
Ben de ben de aksine arabada tuş fazlığından rahatsız olan birisiyim mesela.
Ama şöyle bir şey bak şimdi. Mesela bazı multimedyaların içinde bütün şeyler var ya. Hani tuş gerek kalmıyor.
Hepsini koyabiliyorsun oraya.
Heh. O kamera kaydı. Neyse. Öyle olduğu zaman fena değil. Ama bu arabada multimedya sistem de yok. Yani tuş arıyor insan.
Hayır, hayır C segmenti bir arabada ben ararım şahsen. Ben ararım yani.
Yani birazcık doluluk lazım. Start stop
Ya arabanın iç, deta- iç detayları mesela güzel, bazı parçaları, bazı malzeme kalitesi de iyi yani.
malzeme kalitesi de iyi.
Ya, e, şöyle söyleyeyim, sembolden ziyade güzel.
Yumuşak. Çok iyi değil. Aynen.
Yani deri detayı verilmiş.
Arka için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama şu an arkada oturuyorum.
Arka içi.
Arkanın bir güzel yanı bayağı geniş. Yani arkası yayla gibi harbiden.
Geniş değil mi? Baş diz
Aynen.
Ama şaftın olduğu
mesafesi olarak iyi gibi.
A- Arkada oturan bu sefer arkadaşımız var.
kısımda heh, bu sefer arkaya birini
Direkt yani.
Aynen.
<laughs>
koyabildik. <laughs> Arkada oturan için hiçbir şey yok, artısı yok yani. Ne, ne klima Menfez olsun, ne bir şey olsun.
Tek artısı arkası yayla gibi, öyle diyorsun.
Aynen. Zaten şaft tüneli yüksek biraz. O yüzden üçüncü kişi böyle dizlerini böyle buraya koymadan oturamıyor.
Aynen. üç kişilik zor oturma şeyi.
Aynen. Diğer türlü baş ve dizde herhangi bir sıkıntısı yok o konuda.
Ya bu açacak şeylerine de bayıldım ben aslında.
Aynen.
Çok estetik bir görüntüsü var ya.
Şey, alüminyum gibi
Vallahi ben
Kapı,
böyle krom.
söylemeyecektim, gereksiz denebilir diyecektim ama.
kapı kolları. Kapı kolları güzel olmuş aynen.
Krom detay güzel.
Aynen. Kullanılabilir yani. Ara, araç kullanılabilecek bir araç ama bu fiyatın aracı değil yani bence. Ee, bir de bundan bahsetmişken Start Stop'tan bahsetmeyi unuttuk, iç detaylarından, teknik özelliklerini de söylemedik. Bu arabada Start Stop var. Ee, bence bu güzel bir özellik. C segmenti araçlarda bunları bekliyorum zaten ama hani Renault'dan pek bir şey beklemiyordum şahsen.
Aynen.
<laughs> Renault yani sonuçta. Ee, kart sistemi var bu araçta. Yani bu Megane ikilerde çıkan kart sisteminden var.
Aynen.
Ee, ben o özelliğe bayılıyorum. Ya ben e, cebime koyuyorum şeyi.
Kesinlikle.
Abi kartı. Unutuyorum. O siyah düğmeleri var. O detayları da koyarız şimdi şeyde e, fotoğraf olarak.
Aynen.
O bastığınız zaman dört kapıdan herhangi birisine bassanız bile anahtar yanınızdaysa açılıyor.
Aynen öyle.
Kapı açılıyor. E, bu çok güzel bir özellik. Uzaklaşıyorsun. E, beş metre sonra kendi kendine kilitliyor.
Aynen. Ya mesela kartı taktığında kartın pili zayıfladıysa hani burada pil zayıf diye gösteriyor mu onu?
Yani bence çok güzel bir özellik. Pizza takmasan da söylüyor.
Ben taktığımda gördüm.
Takmasan da gösteriyor.
O çok güzel bir özellik. Hani
Aynen.
Pizzayı yolda kalma kalmıyorsun.
pil birden bitip de böyle mal gibi kalmıyorsun.
Zaten onun şeyi de var. Neydi onun ismi? Ee, içinden çıkan kontak anahtarı da.
Aynen. Kontak anahtarı da var.
Kontak anahtarı da var. E, bence güzel bir e, şey. Bence bundan devam, bunun, bunun üzerine yürüyebilir yani Renault.
Aynen. Ama Start Stop'ta şu var, hani ışıkta durduğun zaman aracın durmaması. Hani o şeydeki sadece çalışıyor ve çalışıp kapatıyorsun.
Aynen. Araç durmuyor. Start stop sadece düğmeyle çalışıyormuş gibi. Hani kontak yok. Kontak anahtarı yok.
Aynen.
Ya start stop muhabbeti Renault'da bu kadar.
<laughs>
<laughs> Gömüyorum biraz ama. E bir de şeye sinir oluyorum ben mesela. Ee, teknik özelliklerine biraz geri döneceğim ama bunda da mandal var. Gaz, aynen, gaz pedalının
Aynen.
Gaz mı?
altında bir mandal var. Ee, ama sen mesela yani yemiyor.
Şöyle. Bak bastım ama şu an araba yemiyor.
Hem de iki bin beş yüz devre yakın neredeyse.
iki bin, iki bin yedi yüzlerde anca yemeye başlıyor. Ba- basarsan da hani bir anda böyle pedala tekrar basarsan. Yani sembolde aldığınız o e, performansı bunun hazzı vermiyor bunun açıkçası ama bu daha güvenilir.
Hazzı vermiyor.
Bu şeyden kaynaklı belki de. Torkun böyle belli bir yerde toplanmasından kaynaklı. Yani bütün devirlerde yek değil.
Olabilir.
iki bin beş yüz ile dört bin arasında tork geliyor.
Aynen.
Aynen. Aynen.
Yani.
Bun, e, bu araç Renault'un tek şeyi bu ya.
Aynen.
Kesinlikle.
Ya büyük hatalarından biri bu bence. Teknolojik hatalarından biri bu.
Ben yani Fluence öyle çok bayılan bir insan değilim.
Yani benim
Hani
Ben Fluence'ı
hoşuma,
performans
seviyorum.
hoşuma giden tek yeri dış görünüşü açıkçası.
Dış görünüş. Ya ben bu arabayı sürerim açıkçası ama gidip de e, o paraları bu arabaya <laughs> vermem yani. O paralara daha farklı Volkswagen gruptan bir araba tercih edebilirim yani.
kesin.
İç detayında bahsetmediğimiz iki üç şey var. Birincisi dört, e, cam otomatik.
Otomatik.
Aynen cam, dört cam aynen otomatik, Allah razı olsun.
<laughs> Cümlemizden.
<laughs>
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 Aynalar otomatik neyse ki. Semboldeki gibi o manuel şey yok.
Aynen. <laughs> Burada ittirmeli değil.
Aynen.
İçeride son olarak ses sistemi var.
Ses sistemi var. Ses sistemini de açabiliriz aslında.
Aç bakalım.
Açalım.
Radyo. Dur, Virgin Radio
Güzel bir kanal.
doksan yedi nokta iki mesela.
üçteydi yani.
Kıs abi kıs.
Kıs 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 kıs. Bak bu buralarda iyi.
yirmide iyi. Kaç? otuz bir kademeli.
Yani
Otu ya Renault'un e, şeyi neydi onun ismi?
çok cırt ses var.
Klasik olan klasik olan otuz bir kademeli multimedyası.
Aynen.
E, yirmi üçten sonrası e,
Zaten yirmi üçte de
Ha, leş. Ya
belki
fazla bir
radyoda yani radyonun etkisi vardır ama yani ben Bluetooth'ta müzik dinledim.
radyonun belki etkisi vardır da normal Bluetooth da olsa yirmi beş baba. Aynen.
Bu arabada ha yok abi. <laughs> yirmi beş son.
yirmi beş.
Yani otuz bir kademeye çıkan müzik
O C R Z'deki Skoda'daki şey yok
bahsettiği veri çok net değil.
yok.
bunda.
Yok, hayır yok.
Yani o öyle öyle C R Z ile kı-, kesinlikle kıyaslayamazsın.
Kıyaslayamazsın dediğin gibi, doğru diyorsun.
Arabanın dijital bir göstergesi var bu arada, kristal.
Ya,
Aynen.
Ondan bahsedelim biraz.
ya bu e, <laughs> bize
Ben, ben hiç beğenmedim bu göstergeyi, onu söyleyeyim.
Ama çok eski model durmuş bence ya.
Ba-, yani N X Coupe N iki gibi durmuş. doksan iki model arabadaki göstergeyi hani iki bin on beş
Aynen öyle. Kesinlikle.
yarı hayalet gibi dedik değil mi?
modele koymuş. Yarı hayalet böyle çok değişik bir gösterge. Benim hoşuma gitmedi.
Şey analog, devir saati analog.
Aynen.
E, diğer hız da mesela şey neydi?
Aynen, o hoş değil.
Ben genelde analog tercih eden bir insanım.
Yani.
Ben sevmiyorum.
Benim hoşuma giden de o zaten.
Ben analog yani bu Super B'deki o şey Golf yedilerdeki hani birebir koymuşlar ya. O şey ibrelere bayılıyorum mesela.
Tabii.
Çok farklı şeyleri var. Ama e, hayalet gösterge olacaksa da bu değil. O bu olmayacak yani.
Bu olmaması lazım. Bu çok eski kalmış.
Ve hani e, bu aracı ben sürekli kullandığımdan biliyorum. Bu ekrandaki kalan yakıtlar, hani bu göster bilgilendirme şeyi var ya, ne ekranı var ya orada.
Aynen. Aynen. Hı hı.
O ekran çok sağlıklı bir ekran değil bence. Hani pil zayıf diyor, tamam eyvallah kalan yakıtı gösteriyor bilmem ne ama ee, çok sağlıklı, yani çok sağlıklı veri veren bir şey de yok yani.
Ya ben zaten görünüş olarak da beğenmedim. Onu söylemem lazım. Ben kadran olarak yani şu yani şoför olarak oturduğumda şu önüme baktığımda hoş iki bin on beş model bir arabadaymış gibi hissettirtmedi bana.
Aynen. Gör iki bin on beş görmüyorum ben burada diyorsun ya.
Yani aynen öyle. Yani şu multimedya sistemin tepesine bakıyorum.
Ya tamam belki boş paketi olabilir ama dolu paketinde de ben ibresinin değiştiğini görmedim.
Yine aynı şekil.
Değil mi?
Değişmiyor, aynı zaten. Aynen.
Değişmiyor değil mi? Sadece iç detaylar değişiyor.
Hatta bir boş paketinde orası şey oluyor. Normal eski kadran tarzı oluyor. Elektronik kadranı da kalkıyor.
Allah Allah.
Fluence'lerin eski kasalarında.
Bildiğin sembolle belki aynı olacak gibi.
Aynen yani aynen öyle. Normal kadran geliyor oraya, onu biliyorum.
Onu bilmiyorum ben mesela.
Eski kasalarında.
Çok garip ya.
Yani ben Renault'un hani biraz daha
Ya Renault'un verdiği tek şey abi verimlilik, performans.
yakıt, aynen yakıt performans.
Bunda performans da yok, tek verimlilik kalmış yani.
Yakıt yani artık.
Aynen.
Yakıt kalmış. Yakıttan da bahsedelim.
Yani yakıt tüketiminden.
Ee, yakıt tüketiminden. Ee, sen istiyorsan Ahmet bir şeyleri söyle.
Fabrika verilerinden bahsedeyim biraz.
Fabrika verilerini söyle aynen.
Ee, baktığımız zaman fabrika verileri beş nokta dört şehir içi yakıt gösteriyor. Şehir dışında dört litre, dört buçuk ile dört yedi arası da ortalama yakıt tüketimi diyor sana.
Hı hı.
Yani normal.
Tabii bu ne kadar doğru? Onu da açardan deneyelim.
Ee, şöyle e, ne kadar doğru? Şehir dışında ben daha fa- daha az olduğunu düşünüyorum. Yani üç buçuğa kadar düştüğünü düşünüyorum.
Hız sabitleyicisi de var.
Şunun aynı regülatörü var çünkü. E, regülatörle mesela dümdüz gidiyorsun ama bu arabayla regülatörde bile yüz yirmi ile gitmeyeceksin yani. Bu arabayla gideceğin en büyük hız yüz on, yüz beş.
Değil mi?
Yani.
Gene çünkü Motor küçük geliyor.
Ama güven veriyor.
Ha güven, ha bak güvenle alakalı değil.
Güven veriyor abi.
Yakıt tüketimi e, hani tasarrufundan yapacaksan, tasarruf yapacaksan eğer şey yapacaksın.
Aynen, yakıt da alakalı. yüz yüz beş maksimum beşinci viteste bu.
Aynen yüz beş beşinci viteste regülatöre takacaksın. Kafa arkana bakmadan bin kilometre gidersin bu araba.
Devam. Aynen öyle.
Rahat rahat gidersin.
Yakıt deposunun kaç? E, on,
altmış litre bir yakıt deposu var.
altmış litre.
altmış litre mi?
Aynen, gayet de
altmış
Bence bu çok
geniş.
litre bence de
güzel.
Bayağı geniş.
çok güzel.
Yani doldur depoyu abi, bin beş yüz kilometre gider bu araba şu an.
Bu araba bin üç yüz bin iki yüzü görür.
Görür. Çok rahat görür.
bin üç yüzü bin iki yüzü görür.
Uzun yol için konuşuyorum tabii. Şehir içinde anca bin yüz, bin.
Yani şehir içinde bin kilometre, bin elli anca o civarlarda yapar.
bin elli, bin, binde kalabilir ya hatta.
Yani
Aynen öyle.
Çünkü e, sen demiştin beş buçuktu değil mi senin yani dediğinde beş nokta dört müydü? Hani şey aynen e, bir şey fabrika verileri öyle ama ben altıyı gördüğünü düşünüyorum yani bu aracın.
şehir içinde beş nokta dört litre.
Şehir içinde.
Çünkü e, motor küçük geliyor araca. Araç e, biraz daha kaslı, yani biraz daha ağır.
Bir de kalkarken birazcık böyle güç istiyor araba. Hani
Aynen güç istiyor ve şey o bir beş yani sembolü motoruyla aynı olmasından dolayı ya doksan metre.
Arabanın biraz yürümesi için de yüksek devirde kullanmak zorunda kalıyorsun. Torkları çünkü yukarıda geliyor sana.
Aynen yu- yukarıda devreye giriyor. Turbosu da öyle yukarıda devreye giriyor.
Aynen.
Böyle garip bir şey yani.
O yüzden biraz torklu kullanıyorsun arabayı, devirli kullanıyorsun.
Aynen ya <laughs> yani yakıt tüketimini bu kadar övünen bir firma bence bunu yapmamalıydı ben. Değil mi?
kesinlikle biraz daha torklu bir araç yapabilirdi.
Yani.
Yakıttan tasarruf edebilmek için.
Aynen torku e, biraz daha en azından iki yüz yirmi yapsalar da sembol gibi benim daha hoşuma gidebilirdi.
Kesinlikle biraz daha şey olabilirdi.
Mesela bunun gibi. Öyle bir şey hani böyle daha hızlanabilmesi için debriyajı yediriyorsun ister istemez bu arabada yani ben bunu gördüm.
Birazcık istiyor. Aynen.
Debriyaj zaten bizim şu anda yarısı boş.
Şu an boşta. Şu an basıyor.
Yarısı boş basıyorsun zaten de. Ee, bence yani o bu hata, bu kesinlikle büyük bir hata yani.
Yani.
Torkun üst şeylerde girmesi.
O zaman şeyden bahsedelim. Süspansiyon, yol tutuş, frenler. Bunlardan bahsedelim.
Şimdi süren benim burayı ben şey yapayım ama ya süspansiyon açısından biraz sert geldi bana.
Arabayı süren sensin, buyur sen.
Yani C sınıfında, C segmentinde bir araç birazcık konfor vermesi lazım bana göre.
Değil mi?
Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Arkada, arkada
Aynen, ben çok büyük bir şey beklemiyordum ama beklentimin de aşağısında kaldı benim bu araba.
Ama aşağısında kaldı.
Yani benim, benim notum bunda eksi.
Eksi kesin.
Süspansiyonda eksi.
ya en azından ben arkada oturan biri için konuşayım.
Süspansiyonda eksi not.
Arkası biraz daha böyle ön tarafa göre yukarıda kalıyor.
Aynen.
Ve
Aynen.
Götü birazcık havalı.
tümsekten geçtiğin zaman sekme oranı burada daha fazla oluyor o yüzden.
Değil mi? Daha fazla.
O yüzden pek de rahat bir süspansiyon diyemem bunun için.
Aynen.
Kesinlikle.
Aynen ben ben eksiği veriyorum buradan yani.
Yani
Frenleri için bir şey <laughs> eksi şuraya.
Eksi.
<laughs> Kocaman bir eksi falan.
<laughs>
Ya frenler on numara. Zaten Renault'un frenleri her zaman iyi.
Aynen ben o- sembolde de konuştuk.
Sembolde de bahsettik bundan.
Yani ben hangi Renault'a binersem bineyim ben frenden her zaman memnun kalıyorum.
Frenleri iyi. Frenlerde sıkıntısı yok. Yol tutuşuna geldiğimiz zaman öyle kötü bir yol tutuşu yok. Araba yapışıyor. Yani bastın mı gidiyor.
Yapışıyor.
Atmıyor sağa sola.
Yani sağa sola atmaz öyle.
araba yol tutuşu için bence şunu demiş kendisi, Fluence'ı yapanlar en azından. Yani bu araba yüz yetmişe kadar güven veriyor abi. O yüzden fazla gitmesin
yüz
Aynen.
demişler ve orada tıkamışlar.
yetmişte aynen tıkamışlar arabayı, bırakmışlar öyle.
Yani
Bu arabanın
Ama yüz yetmişe giderken de şey veriyor yani, güven veriyor.
yok, güven veriyor sana. Yani ne kadar, ne kadar güven verebilir de hangi araba yani?
aynen hani böyle
Ha yani.
aynen ne kadar yani güven güven şöyle yol tutuşu biraz daha mesela oha kaçta gidiyorsun sen oğlum.
yüz yetmiş sonuçta.
<laughs> İşte neydi onun ismi?
E, yol tutuşu bence biraz daha ee, diğer araçlara göre iyi.
Yol tutuş.
İyi.
Diğer araçlarına göre, Renault'un araçlarına göre iyi bence.
Belki de bu yüzden süspansiyonları biraz sert. Hani o yol tutuşta araba biraz daha sağlam kalsın,
Ya ama şimdi
Ben
esnemesin diye.
Süper Bey'in çekimi de yaptık biz Acar'la.
<laughs> aynen.
Şimdi onunla kıyasladığın zaman e şimdi o da konforlu bir şey var.
Ya araba yüz doksan basıyor. bir altı bak, bunda bir beş var, tamam, yüz doksan bir altı basıyor ama yüz doksanda ben o arabada ya, süspansiyonları ultra uygun. Yani biz orada mesela
Karşılaştıramazsın yani. Çok zor.
Ama segment farkı da var.
Skoda'ya hiçbir eksi vermemiştik. Tamam, segment farkı olabilir.
Segment farkı da var.
Ben Octavia'da da görmedim mesela. Octavia'da C...
Ya Renault ile Volkswagen grubu
Yani karıştı. E, tamam da ama o zaman bu fiyata yapmayacaksın bu arabayı.
tabii orası öyle.
Yani
O zaman gidip de bu fiyata koymayacaksın yani.
hazır gelmişken ikinci el fiyat konusu, yedek parça konusuna değinelim biraz da.
Fiyattan. E, yedek parçaya bence değinmeye gerek yok çünkü
Aynen, bu artık
Her yerde bulabilirsin artık yani.
bu araba için
sadece burayı da artık atalım <laughs> falan diyormuşum.
yani artık yedek parçaya gerek yok falan.
<laughs>
Hani eski model araçlarda evet sıkıntılar var.
Evet.
Hani Renault da olsa o da olsa bu da, ama bu arabayı ver servise akşam çıkarıyor sana.
Renault zaten <laughs> aynen.
Aynen öyle.
Pert et akşama adam hazır hale getiriyor zaten.
<laughs> İkinci el için ne diyebiliriz?
üç tane vida söküyor. Onun için ikinci elde hani taksi çıkmaları da var Fluence'in.
İkinci el iç.
Şirket aracı çıkmaları vesaire dersek yani filo çıkmaları
Filo çıkmaları bilmem ne. E çok e, şey aslında. E, neydi onun ismi?
açık uçlu. Yani iki bin on beş modelde en boş paketini kırk bin liraya alabiliyorsun böyle çıkma olanlarını, yüksek kilometrede olanları.
Açık uçlu bir araç.
Ama temiz olup böyle, e, dolu paketi olanları da yetmiş beşe kadar çıkıyor.
Bu hangi bir taç paket dedin değil mi?
Bu taç paket bir dolunun, yani en boşun bir üstü.
Aynen. Joy'un bir üstü diyorsun.
Yani benim içimden gelen para, yani bu arabaya en fazla verilecek para, ha, o da modeline göre kırk kırk beş.
Aynen. kırk beş. Kesin.
Daha üstüne çıkam çıkamam yani bu araba için.
Ha, kırk kırk beş.
Yani versem bile, yani versem bile içim rahat etmez çünkü verdiğim parayı değmeyecek.
Bu araba için ben de çıkmam. kırk beş, kırk beş liraya Renault alacaksam Clio alırım. Bunu da almam.
Yani Clio değil mi? Yeni kasa Clio'lar bence.
Ya şimdi model yılına bakmazsak, model yılına bakmazsak şimdi iki bin yedi bir Accord da kırk beş bin lira.
Zaten aynen.
iki bin on beş bir Fluence de ondan pahalı. Ya modeli dikkate almazsan diyorum.
Aynen.
Yani segment farkı da var tabii, o ayrı mesele de.
E şimdi şöyle bir şey var. Accord'un iki bin yedide verdiği özellik bile bundan daha fazla.
Aynen.
Daha fazla. Ya bunda yarısı
iki bin yedide
iki bin yedide.
yok yani.
on sene geçmiş üzerinden.
Aynen öyle.
Tabi bu iki sene önce üretildi, ben oraya atladım ama.
Ya sekiz senelik yani fark var ve Accord'un hani koltuk ısıtması olsun, şeyi, elektrikli koltuklar vesaire vesaire bir
Elektrikli koltuklar olsun, sunroof olsun. Yani her türlü.
Ama bu araçta hiçbir şey, ha, biz belki boş paketine bindim.
üstte.
Bu filo aracı bu arada, hani o yüzden boş paketi bu aracın ama yani ben boş paketinde bile hani bu kadar şey görüntünün kötü olmasını, bu kadar hani şey olmasını beklemiyordum şöyle.
Aynen.
Biraz daha hevesliydim bu araba için.
Aynen öyle kesinlikle.
Ben ee, yani
Benim hevesimi kursağımda bırakan bir araç oldu.
aynen benim de.
Şöyle yani o fiyatları görünce dedim ki bu araba bir şeyler verecek.
Aynen öyle.
Zaten ee, bu yüzden de Fluence çekildi, üretimden çekildi.
Aynen, üretimi bu sene durdu iki bin on altı yılında.
E, baktılar Fluence'den olmayacak bu araba, bu kasa hani burada kaldı. Yani bunun en son noktası bu dediler büyük ihtimalle.
Aynen. Yüksek ihtimal.
E, ya kasayı değiştireceklerdi Fluence'in ya da yeni bir araba araya, arabaya geçeceklerdi.
Ya Renault piyasaya bu aralar çok fazla araba sunup çok fazla çekti.
E, Megane sedan yaptılar. Atak yaptı.
Mesela Latitude'ları sundu, aldı geri.
Abi şu... Aynen.
Yani Latitude'da tutan bir araba değildi zaten.
Yani Renault arabayı piyasa sokuyor, tutmuyor. Yani Renault'u alan adam işte Clio'sunu alıyor, sembolünü alıyor.
Megane, Megane mesela tutuldu.
Ya Megane,
Clio sembol tutuldu. Ee, ama şu an mesela ben Talisman'ın tutacağına inanıyorum.
ben inanmıyorum şahsen.
Şahsen.
Yani D segmentinde bir araç o fiyat Renault'a ben vermem.
Ama fiyatın...
Jetta alırım, Passat alırım.
Ama hiç bindim mi?
Yani bin...
Hiç binmeden mesela iş arkadaşlarımızın arasında bize Talisman verecek olursa tabii o ayrı ama. <laughs>
Ya onu da inşallah bir gün test ederiz diye.
Aynen, test edebilmek. Ben onu çok istiyorum test etmek yani.
İnşallah, inşallah bir gün. Arayalım hemen bir talisman Renault bizi ayarlasın.
<laughs> Lansana çağırıyorlar şu
<laughs>
Onlar da bizi bekliyordu zaten.
an.
E S P konusuna geleceğim. Burada T C S gibi bir şey olma. Aynen T C S.
E S P değiş, ismi mi değişmiş?
Yani bir nevi E S P muhabbeti.
Aynen T C S sistemi olmuş. E S P ama işte adını T C S yapmış.
Devre dışı bırakabiliyorduk değil mi onu?
Ya bir, bazen T C S oluyor, bazen E S P, bazen V S A.
Aynen.
Her firma farklı bir şey koyuyor.
Her firma farklı bir şey koyuyor ama E S P dediğimiz sistem anti patinaj önleyici. Ee, bu arabada tamamen kapanıyor sanıyordum. Ta ki yaklaşık on beş dakika öncesine kadar videoyu başlatmadan önce bir deneme yaptık.
Aynen.
Tamamen kapanmıyor. Off tuşu var, basıyorsun. Araba pati, yani iki üç saniye pati atmaya başladığı zaman hemen devreye tekrar giriyor.
Devreye giriyor ya, aslında güvenli, yani güvenli bir şey.
Ya güvenlik açısından yok.
Tamam, hareket zaten bu araba hareket aracı değil. <laughs> Yani hareket yapabileceğim.
Yani tabii.
Bence güzel yapılmış. Da zaten e,
Ama bence tamamen o sürücünün şeyine kalması lazım ya, keyfine. Ben E S P'nin tamamen kapatılmasından yanayım.
ya doğru olabilir de ne bileyim hani çok da benim aradığım bir özellik değil.
Ya öyle yani çok da dikkat edilmiyor. Bazı arabada hiç kapanılmıyor.
Aynen.
Yani bunda kalkışta izin veriyor hiç yoktan patiye.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, böyle üçlü bir çekim yapalım dedik uzun zamandır.
Aynen. İnşallah güzel <laughs> olmuştur.
İnşallah.
Umarız güzel olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye, görüşürüz.
Al bakayım.
Kapatalım.
Hadi kapatalım.